Merhabalar, ben Fiat Pürlü Otomotiv'den Ayşegül. Bugün rengiyle, tarzıyla gözümüzü kamaştıran beş yüz X modelimizi tanıtacağız. Keyifli seyirler. beş yüz X Cross Plus aracımızın ön kısmına baktığımızda kompakt S U V tarzı ile bütünleşen spor tamponu, L E D gündüz farları gözümüze çarpıyor. Yanından ilerleyecek olursak da on sekiz inç elmas kesim jantlarını ve satin krom kapı kolu aynaları, ilerlediğimizde de arka camları, karartılmış arka camları görüyoruz. Arka kısımda da devam eden satin krom kaplama ile de beş yüz X'te bir bütünlük sağlanmış. Showroom'umuzda bulunan İtalyan mavisi renkteki beş yüz X Cross Plus aracımızın dışını genel anlamda inceledik. Hadi biraz da içine bakalım. Siz de bu arada videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Şöyle aracımızın içine doğru girdiğimizde beş yüz X'in kendine has koltuk tarzını görüyoruz. Deri koltuklar, şu doku hissetmenizi isterdim açıkçası. Ön konsola baktığımda Apple CarPlay ve Android Auto ile uyumlu yedi inç dokunmatik tablet ekranı görüyorum. Tabii beş yüz X tarzında. beş yüz X elektrikli park freni, otomatik kararan iç dikiz ayna, yağmur sensörü, karanlık sensörü, şerit takip asistanı, otomatik far asistanı gibi özellikleriyle de bizlere hem güvenli hem de konforlu bir sürüş deneyimi sunuyor. Videoya sığdıramadığımız daha nice özelliği olan beş yüz X modelimizi genel hatlarıyla inceledik. Daha fazla bilgi için sizleri Fiat Pürlü Otomotiv Showroom'a bekliyoruz.